Evet arkadaşlar, söylediğim gibi aracın dış görünüşü sizi aldatmasın. Önemli olan aracın iç aksamıdır. Tabii ki de dış görünüş her zaman önemlidir ama aynı insanlarda olduğu gibi iç güzellik de her zaman önemli bir husustur. Görmüş olduğunuz gibi ledlerimiz gayet güzel bir şekilde, entegre bir şekilde çalışıyor. Bunlarda herhangi bir sorun yok. Sol masayı açtığımız zaman masa motorunu olduğu gibi değiştirdik. Çünkü motor olarak pek sağlıklı bir motor kullanıldığını düşünmüyoruz açıkçası. O yüzden masa motorlarını da değiştirme gereksiniminde bulunduk. Evet, masalarımız da gayet güzel çalışıyor. Müşterimize birazdan aracımızı teslim edeceğiz. Müşterimizin araçtan çok memnun kalacağını düşünüyoruz. Sizler de eğer araçlarınızdan memnun değilseniz ve araçlarınıza restore işlemi yapmak istiyorsanız Başkent Design'la iletişime geçip aracınızı yeniden restore edebilirsiniz. V I P Design'ın ise yeni adresi Başkent Oto Dizayn.